Şunu unutmayalım ki savaş kimseye fayda getirmez.
Türkiye Genç İş Adamları Derneği Genel Başkanı Ali Yücelen, Suriye'de yaşanan olaylardan olumsuz etkilenen Hatay'da ticaretin zarar görmeye başladığının altını çizerken, TÜGİAD olarak biz bu yükü Hatay'la beraber çekmek istiyoruz dedi.
Hatay ticareti zarar görmeye başladı. Şimdi biz Türkiye Genç İş Adamları olarak adının önüne Bakanlar Kurulu tarafından Türkiye unvanı konulmuş ve onurlandırılmış bir dernek olarak söylüyoruz. Diyoruz ki biz bu yükü Hatay'la beraber çekmek istiyoruz.
TÜGİAD Çukurova Şubesi tarafından Hatay'da düzenlenen Suriye ve Etkileri konulu toplantının açılış konuşmasını yapan Türkiye Genç İş Adamları Derneği Genel Başkanı Ali Yücelen, herhangi bir tavrı eleştirmek için gelmediklerini, esnafın yanında olduklarını göstermek için geldiklerini söyledi. Yüzyıllardır inançların, kültürlerin bir arada kavga etmeden yaşadığı örnek şehir olan Hatay'ın üzerine bu kadar yük yüklenmemesi gerektiğini de aktaran Yücelen, altı bin yüz on bir sayılı kanuna Libya ve Suriye ile ticaret yapan firmalara bir kolaylık getirildi. Onların kamu ve vergi alacakları devlet tarafından ertelendi. Aynısını biz Hatay için de istiyoruz diye konuştu.
Biz diyoruz ki mesela altı bin yüz on bir sayılı kanunla Libya ve Suriye'de ticaret yapan firmalara bir kolaylık getirildi. Onların kamu alacakları, vergi alacakları devlet tarafından ertelendi. Biz diyoruz ki aynısını biz Hatay için de istiyoruz.
TÜGİAD Ankara Şube Başkanı Barış Aydın da Hatay'ın Türkiye'nin en önemli atar damarlarından biri olduğunu, bu damarın kesilmesi durumunda ülkenin çok ciddi kan kaybedeceğini vurguladı. Suriye ile ilgili gelişmelerin kendilerini ciddi şekilde endişelendirdiğini de dile getiren Aydın, ülke menfaatleri için her şeyi feda etmeye hazır olduklarını, ancak çeşitli yollar bitmeden ilişkileri kesmenin yanlışlığına inandıklarını dile getirdi. Türkiye'nin özellikle komşularıyla sıfır sorun prensibiyle hareket etmesi gerektiğine değindi ve her iki ülke halkları bir araya gelerek oluşan bu endişe verici tabloya artık dur diyebilir. Şunu unutmayalım ki savaş kimseye fayda getirmez. Bizim bu cenderenin içine girmemiz ise yıkım olur dedi.
Diplomatik, sosyal, kültürel, ikili görüşmeler ile çeşitli yollarla giderilebilecek bütün yollar bitmeden ilişkilerimizi kesmek yanlış olur.
TÜGİAD Çukurova Şubesi Başkanı Armağan Öner ise Suriye olaylarının bölgeye olan negatif etkisinin gün geçtikçe arttığını ve iş dünyasını direkt etkilediğini vurguladı. Türkiye gibi güçlü ve misafirperver bir ülkenin kucak açtığı Suriyelilerin ekonomik maliyetinin sadece ülkemizin sırtında olmasından da yakınan ve dünyayı yeterli ölçüde duyarlı olmamakla eleştiren Öner, geçtiğimiz Kasım ayından beri iki ülkenin karşılıklı olarak birbirine uyguladığı yaptırımlar nedeniyle sınır illerimizdeki ticaret durma noktasına gelmiştir.
Bundan Türk ekonomisi ciddi anlamda zarar görmüştür. Hatay başta olmak üzere Çukurova ve Güneydoğu illerimizin kaybı milyar dolarlarla ifade edilmektedir. İki ülkenin son yıllarda artan ticaret hacmi iki buçuk milyar dolar civarındayken ilişkilerin gerilmesiyle birlikte rakamlar da düşmüş, Türk iş adamlarının bu bölgedeki yatırımları sekteye uğramıştır diye konuştu.
Suriye olaylarının bölgemizdeki ekonomiye olan negatif etkisi gün geçtikçe artmakta ve iş dünyamızı direkt olarak etkilemektedir.
Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin ile Antakya Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Kuseyri'nin de Suriye'deki olayların kent ekonomisine etkileriyle ilgili konuşma yaptığı toplantıya Hatay Vali Yardımcısı Orhan Mardinli, Vergi Dairesi Başkanı Harun Dumlu ile sivil toplum örgütü temsilcileri de hazır bulundu.
Hatay esnafı sıkıntılıdır bu ekonomik daralmadan dolayı.
Türkiye ile Suriye arasındaki siyasi ilişkilerin hızla bozulması ve sınır illerindeki özellikle ilimiz Hatay'da ekonomik ve sosyal kayıplara yol açmıştır.